Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, bir çakı da tanıtımında daha birlikteyiz. Şimdi çakı tanıtımı derken bunlar tabii yeni çakılar, hemen bir yerden alabileceğiniz çakılar değil bunlar. Bunlar eski üretim. Benim de sevdiklerim, söylediğim zaten size de her zaman. Biraz daha eski yapılmış çakılar. Yeni modern çakı, yeni modern çakılardan da e, genelde Victorinox gibi veya Solingen gibi çakıları daha çok seviyorum. Diğer o vidalı kapaklı vesaire çakılar çok ilgimi çekmiyor. Var da ilgimi çekmiyor. Yani kalitelerinden emin olamıyorum e, diye söyleyelim. E, şimdi bu çakımız arkadaşlar, şöyle döndürüp duruyorum ben sizi görsün diye herkes. E, bu bir porsun çakısı veya denizci çakısı. Denizci çakısı derken bazen e, hani farklı bir şey anlaşılıyor. E, her denizcinin çakısı değil. Yani porsun dediğimiz böyle gemiyle ilgilenen, gemicilikle ilgilenen, genelde de işte e, askerlerde oluyor bu çakı. Tabii e, çakı oldukça büyük arkadaşlar. Yani şöyle elimden taşıyor. Oldukça kallavi bir çakı modeli. Ee, üzeri boynuz, muhtemelen de e, manda boynuzun boynuz olduğunu biliyoruz. Çünkü e, görünümü ben biraz daha e, baktım. E, öyle. E, şimdi çakının e, şu hemen sırtındaki bu boynuz veya bu işte nasıl diyelim uzantı dikkatinizi çekmiştir. Bu da çok sağlam bir yapı. Bu modernlerde de var bu e, yapı. Modern denizci çakılarında da var. E, yani Victorinox'un da buna benzer bir modeli var. E, ama tabii o daha böyle kibar yapılmış e, bir şekilde. Gördüğünüz gibi bizim YouTube e, şeyimizde de, YouTube kanalımızın da bu çakısı arkadaşlar. E, bu neye yarıyor? Bu biraz daha böyle hani işte düğüm sökmeye falan diye söylüyorlar. Fakat düğüm sökmekten ziyade E, halatların liflerinin arasını açmak. Bu halatları birbirine bağlarken, işte bir halka oluştururken filan liflerini bir aradan geçirmek için, liflerin arasını geçirmek için kullanılıyor. Ee, tabii bu çakı benim elime geldiğinde oldukça paslıydı arkadaşlar. Yani pastan neredeyse gözükmüyordu. Bunun ben pasını temizledim. Parlattım şuralarını, her tarafını. Ee, bayağı da uğraştım. Ee, bunlar tabii eski çakılar olduğu için e, İngiliz Shed, e, Sheffield diye geçiyor. Şurada belki çıkıyor. Sheffield, yani İngiliz, İngiltere'de yapılma. Bu büyük ağzı. Ee, ben bunu e, limon tuzuyla kararttım arkadaşlar. Ee, yani biraz daha bu paslanmasını, böyle e, nasıl diyeyim, çiğ görünümünü biraz önlemek için. Bu güzel oldu. Benim hoşuma gitti. Büyük ağzı hiç yıpranmamış neredeyse. Bir, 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 bir iki milim kadar gitmiş. Ee, boynuz kapanıyor. Ağzı da büyük arkadaşlar. Neredeyse şöyle bir orta parmak kadar var. Herhangi bir kilit bulunmuyor. Çok güzel bir baskısı var şurasında. Dur, şurada bir yazı var. Bird Bird Co L T D diyor. Evet, Bird and Co Gold mu diyor. Evet. Çok okuyamadım da. Bird kesin ve Co L T D Sheffield diye. Bilen varsa söyleyebilir. Porsun, porsun çakısı diye geçen çakı. Şimdi şurada güzel bir halkası var. Bu da hiç yıpranmamış yani. Bu bıçak e, değerli bir bıçak aslında. Ben o kadar çok değerli almadım ama e, şu anda herhalde ikinci elde e, iki üç üç bin liraya yakın para eder diye düşünüyorum. E, şurada bakır gibi geldi bana. Genelde yük binmediği için bunları ya pirinçten ya da bakırdan yapabiliyorlar. E, pimlerle tutturulmuş sapı oldukça geniş. Arkadaşlar. Bir saniye bir şey getireyim. Metre getireyim de metrelerle söyleyeyim size.
Bunların boyutu aslında yeni bir çakı olmadığı için boyutunu çok ben önemsemiyordum. Fakat şöyle yapıp yani aşağı yukarı on üç, on iki buçuk santim. Bıçak ağzını bakalım kaç santim var. Bıçak ağzı da şuradan itibaren sekiz nokta iki santim. Bunun da yine boyu bakalım. on santimde bunun boyu. Şu baş tarafı e, yine e, yine çelik parçasıyla tutturulmuş. Bunlar paslanan çelik arkadaşlar. Paslanan çelik olduğu için e, çok güzel keser, iyi keser. Fakat e, biraz daha böyle işte paslanıp da sizin canınızı sıkabilir. Ben bu eski görünüme bayılıyorum. Burada da bir açma, şöyle bir şeyi sanki böyle kazıma gibi çok güzel bir yapı. Şu kenarında da çelik buna tutturulmuş, farklı çeliklerden olduğu belli yani. Öbür tarafa bir pim yapılmış. Şöyle fark ediliyor. Böyle bir yapı. Neye yarıyor bilmiyorum yani, nasıl diyeyim. Çok fazla bana kullanım alanı gelmedi ama herhangi bir yerde şöyle kullanılabilir belki. Ya, gemicilikte bir kullanım alanının olduğunu düşünmüyorum. Ama belki de vardır. Şurada da e, bu çakılarda gördüğümüz şöyle açmak için yuva yapılmış. Bunlar çok orijinal şeyler yani, oldukça e, değişik bir yapısı var. Piyasada her an için bulabileceğiniz bir e, şey değil. Çakı değil. E, nadir bir çakı. Belki İngiltere'de, Avrupa'da daha çok rastlanan bir şeydir ama Türkiye'de e, ben sitelerde falan sürekli olarak takip ediyorum. Bunun e, yani bu, bu orijinallikte, bu benzerlikte eski üretim bu çakı bir sefer çıktı, onu da ben aldım zaten. E, benim bildiğim yani on, on seneden beri de aşağı yukarı interneti takip ediyorum. Arattırıyorum. Belki gözden kaçmış üç beş günlüğüne olabilir ama dediğim gibi nadir bir çakı. Başka nadir çakılar da var ama fiyatları biraz daha yüksek oluyor onların.
Evet arkadaşlar, tanıtacağımız çakı böyle. Ee, bu çakı ile ilgili başka söyleyecek bir şey yok ama çok güzel yapılmış. Şurasına bir baskı verilmiş boynuzun üzerine. Ee, bu da ilginç bir özellik. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Yani bu tam dümdüz yapılmamış. Bir baskı verilmiş. Pimlerini yine ben düzledim. Biraz daha çıkıntılıydı. Yani biraz kaba sabaydı pimleri, ben düzledim. Evet, teşekkür ediyorum İzlediğiniz için, dinlediğiniz için ee, beni. Ee, beğenmeyi unutmayın diyelim yine de. Çok o kadar e, önemli değil ama söyleyelim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyelim.